Üniversite sınavı ya da L G S'ye, yani lise sınavına hazırlanış süreçlerinde ben böyle yapılmayan bir şey yapıyorum. Yani sınıftaki öğrencileri böyle topluyorum. Bir anda telefonlarını topluyorum. İşte diyorum ki yani dersin otuzuncu dakikası. Herkes telefonunu getirsin. Kutular doluyor bize telefon. Kutulara konuyor. Hepsini masanın üstüne koyuyorum ve sırayla çağırıyorum. Şifreni aç. Bütün telefonlarda ekran süresine bakılabiliyor. Bunu zaten çoğu çocuk da bilmiyor ekran süresine bakıldığını. Çoğu veli de bilmiyor işin garibi. Açıyorum abi. Sınava hazırlanan bir öğrenci. Yani günlük periyodunu saysam size anlatsam zaten akşam sekizde dokuzda boşa düşüyor. Ve maksimum üç saat kendine kalıyor. Dershane, özel ders, okul falan derken yani üç saat kendine kalıyor.
Tabii dokuz on iki.
Size sorayım, ortalama kaç çıkıyor çocukların ekran süresi?
Beş buçuk altı mı?
sekiz.
sekiz saat çıkıyor. Can hocam yine bildin ya.
<laughs> Ne yapıyor çocuk?
sekiz saat çıkıyor.
Abi işi bu adamın. Ona gelip anlatıyor babaları, anneleri.
<laughs> Doğru duyuyordur yani. sekiz saat çıkıyor. Ya inanamazsın. E ne zaman bakıyor biliyor musun? Saatlere de bakılıyor yani. Nerede baktığını görüyorsun.
Yemekte, tuvalette, gece uykuda, yatakta.
Gece abi. Gece. Gece. Yani çocuk denetim dışı kaldığı an gece saat ikiye kadar, üçe kadar, dörde kadar düşünebiliyor musunuz?
Ha, uykudan taviz veriyor.
Telefona bakıyor. sekiz saate ulaşıyor ya. İnanılmaz bir şey değil mi?
Abi.